Merhaba arkadaşlar, yüz maskesi olanlar ekran başına, olmayanlar da gelsin seyretsin çünkü çok kolay, şipşak harika bir slime yapacağız. Üstelik şampuan koyuyoruz. Bu slime şeffaf mı şeffaf ve su gibi olacak. El sabunu da ekledik. Yok yok bu slime'ın içinde arkadaşlar. Biraz da boya koyalım ve karıştıralım, değil mi? Ama boyayı çok çok az koyuyorum çünkü şeffaflığının bozulmasını istemiyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir renge dönüşecek. Ay çok güzel ve şeffaf bir slime olma adayıdır kendisi. Evet Ayça abla, tebrik ederiz. Cümleyi de güzelce kurdun <laughs> diyorsunuz. Ve bu arada 2 dakikada şipşak slime'ımız hazır olmaya başladı bile arkadaşlar. Suyumuzu da ekledik ve gördüğünüz üzere çok yavaş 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 karıştırıyorum. Niye? İçindeki sabunlar köpürmesin diye. El sabunu ve şampuan koyduk çünkü. Hop kaba koyduk. İşte bu. Burada önemli olan ne biliyor musunuz? İsterseniz bu slime'la hemen oynamaya başlayabiliyorsunuz ya da çok sabırlıyım deyip 2 gün bekliyorsunuz. 2 gün sonrasında da bu mükemmel slime karşınıza çıkıyor. Artık gerisi size kalmış. Evet, yanlış duymadınız, video bitti bile. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. 2 dakikada şeffaf slime şipşak nasıl yapılır öğrenmiş olduk. Görüşmek üzere. Bay bay.